Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları dokuzuncu sınıf kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de birinci temanın son öğrenme alanı yani yirmi birinci öğrenme alanıyla devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Sorumuza baktığımızda yukarıda yani pay kısmında iki kare farkı özdeşliği, paydada ise tam kare açılımı var. O zaman pay kısmı x eksi iki çarpı x artı iki oluyor. Çünkü arkadaşlar bakın dört ikinin karesidir. İki tane kareli ifade, ortada da çıkarma işlemi var. Bu şekilde düzenledim. Paydaya geldiğimde de bunu nasıl anladın hocam derseniz bakın burada ikinin karesi, burada da x kare. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı da ortada bulunuyor. O zaman x eksi ikinin bakın x eksi ikinin tam kare açılımı oluyor. Bunu da x eksi iki çarpı x eksi iki şeklinde yazıyorum. Çünkü sadeleşecek ifadeleri görmek daha kolay olsun istedim. X eksi ikiler çarpım durumunda sadeleşti. Sağ tarafta da bir bölü iki var. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımda bakın pay kısmında x artı iki kalmıştı. iki ile çarptığımda iki x artı dört oluyor. Sağ tarafta da bir ile çarptığım için x eksi iki kalacaktır. Sonrasında sağ taraftaki x'i sol tarafa alıyorum. dördü de sağ tarafa aldım eşitliğimin sağ tarafına. O zaman iki x'ten x çıktı. Eşitliğin sol tarafında x kaldı. Sağ tarafta da dört eksi dört olarak gittiği için eksi altı oldu. Demek ki x'imizi eksi altı olarak bulmuş oluyoruz. Birinci soruyu bu şekilde bitirdik. İkinci soruya geçtiğimde bakalım burada neler yapabiliriz. Hemen şurada tam kare açılımını gördüm. İkinci terimin paydasında a eksi birin tam kare açılımı burada bulunuyor arkadaşlarım. Bunları da siz çok soru çözerek elde edeceksiniz. Hocam ben göremiyorum. Biraz soru çözmeniz gerekiyor. Sonrasında bakın burada a eksi bir var. Burada a eksi birin karesi. O zaman paydalar eşit olsun diye soldaki terimi a eksi bir ile genişlettim arkadaşlar. Pay kısmı a eksi bir oldu. Burada da bakın artı bir var. Sağ taraftaki terimi genişletmemiştim. Sonra paydalar aynı oldu. Yani a eksi birin karesi oldu değerli arkadaşlarım. Eşittir sıfır diyor. Devamında bakın artı bir eksi bir birbirini götürdü. Pay kısmı a, paydada ise a eksi birin karesi bulunuyor. Eşittir sıfır. Bunun sıfır olabilmesi için arkadaşlar paydası sıfırdan farklı bir gerçek sayı, pay kısmı ise sıfır olmalı. A sıfır olduğunda payda sıfır oluyor mu? Olmuyor. Öyleyse sıfır bölü birden sıfır verdiği için A değerimiz sıfır olabilir. İkinci sorunun cevabı da sıfır oldu. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Sorumuza baktığımızda A B C pozitif gerçek sayılar olmak üzere demiş. Bakın A bölü B eşitmiş B bölü C'ye. O zaman burada içler dışlar çarpımı yaparsam A çarpı C eşittir B kare oluyor. Aşağıda A çarpı C yerine B kare yazdığımda bakın A kare artı B kare artı iki A B. Aa, hocam bu bildiğim bir ifade nedir? A artı B'nin tam kare açılımıdır arkadaşlar. A artı B'nin tam kare açılımı A kare artı iki A B artı B kare yapacaktır. Bu da otuz altıya eşitmiş. Sonrasında A artı B eksi altı da olabilir, artı altı da olabilir. Çünkü eksi altının karesi de otuz altı yapar. Artı altının karesi de otuz altı yapar. Ancak bana A B C pozitif gerçek sayılar demişti. O zaman burada A artı B altı olarak bulunur. Üçüncü sorunun cevabı da altıdır. Dördüncü soruya geçiyorum. Dördüncü soruma baktığımda burada A artı bir bölü A artı bir dört olarak verilmiş. Burada da aşağıda da A kare artı iki A artı bir var. Ve burada paydada da A kare artı iki A artı bir var. Bunlar A artı birin tam kare açılımı değil mi? Evet. O zaman yukarıda da bakın sadece A değil de A artı bir olsaydı o zaman daha güzel olacaktı. Demek ki sağ tarafa da bir ekledim. Yani ne oldu? A artı bir artı bir bölü A artı bir yaptım. Eşitliğin sağ tarafı da beş oldu. Şimdi bakın tam kare açılımları aşağıda verildiği için ben bu ifadelerin sağlı sollu tam karesini alıyorum arkadaşlar. Eşitliğin sağında ve solunda tam kare aldığımda birinci terimi A artı bir olarak, ikinci terimi de bir bölü A artı bir olarak grupladım. Şimdi birinci terim yani A artı birin tam kare açılımı A kare artı iki A artı bir yapacaktır. Sonrasında birinci terimle ikinci terimi çarptığımda bakın pay ve payda aynı olacak. Yani bir, iki katı da iki olacak. Sonra devam ettiğimde bir bölü A artı birin tam karesi de A kare artı iki A artı bir oluyor. Eşitliğin sağ tarafı da yirmi beş oldu. Şimdi bizden istediği ifade A kare artı iki A artı bir artı bir bölü A kare artı iki A artı bir'di. O zaman bu ikiyi eşitliğin sağ tarafına gönderiyorum. Gönderdiğimde yirmi beşten iki çıkınca yirmi üç benim aradığım ifade oluyor. Öyleyse dördüncü sorunun cevabı da yirmi üç olarak bulundu. Hemen beşinci soruyla devam ediyorum. Sorumuza baktığımızda arkadaşlar burada A artı B artı C'yi altı olarak vermiş. Kareleri toplamı da on dört demiş. Burada da A B artı B C artı A C ifadesi kaçtır diye soruyor. Öncelikle bakın şunu hatırlayalım. Üçlü toplamın tam kare açılımı neydi arkadaşlar? Ne yapıyorduk? Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı üçüncü terimin karesi. Artı iki tane birinci çarpı ikinci terim artı iki tane birinci terim çarpı üçüncü terim artı iki tane ikinci terim çarpı üçüncü terim diyorduk. altının karesi de otuz altı yaptı. Bunlara hakim olmanız lazım arkadaşlar. Bunları bilmelisiniz. Yani matematik yapmak istiyorsanız bunları bilmeniz gerekiyor. Şimdi A kare artı B kare artı C kare on dört olarak verilmiş. Burayı da iki parantezine aldığımda A B artı A C artı B C elde edildi. Burası da otuz altıya eşitti zaten. Şimdi on dördü bir kere karşıya göndereyim. Yani iki çarpı A B artı A C artı B C eşittir. otuz altıdan da on dört çıkarırsam yirmi iki olarak bulunur. Sonrasında benden A B artı B C artı A C'yi istediği için her tarafı ikiye bölüp cevabıma ulaşıyorum. yirmi iki ikiye böldüğümde cevabım on bir oluyor. beşinci sorunun cevabı da on bir olarak bulundu. Hemen altıncı soruyla devam edelim. Burada da arkadaşlar bir önceki soruya benzer bir soru aslında. Taraf tarafa topladığımda bakın sol tarafta A kare artı B kare artı C kare elde ettim. Sonra devamında iki A C, iki A B, iki B C. Yani arkadaşlar bu neydi hatırlarsanız? Üçlü toplamın tam kare açılımıydı arkadaşlar. O zaman bu da eşitmiş yirmi dört, yirmi beş daha kırk dokuz yapar. kırk dokuza da on beş eklediğimde dört, altmış dört yapıyor. Yani sol taraf A artı B artı C'nin tam kare açılımı, sağ tarafta altmış dört oldu. Öyleyse bakın içerisi ya eksi sekiz ya da artı sekiz olmalıdır. Çünkü bunların eksi sekizin karesi ve artı sekizin karesi altmış dört yapar. Ancak yukarıda A B C pozitif gerçek sayılar dediği için pozitif değeri yani sekizi alıyoruz. A B C toplamı sekiz oldu. Hemen yedinci soruyla devam edelim. yedinci sorumuzda biraz bloklar falan var. Problem tarzı bir soru. Aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kutulardan yeterince vardır denilmiş. Bu, bu kutular aşağıdaki gibi üst üste ve yan yana konuluyor. Verilenlere göre gri kutulardan birinin uzunluğu sorulmuş. Şimdi yukarıda birinci satıra baktığımızda iki tane mavi bir tane gri var. O zaman iki tane mavinin uzunluğu ne? X kare artı bir. Bir tane gri'nin uzunluğu da dört x artı bir. Ayrıca buna dört santim ekleyince aşağıdakine eşit oluyormuş ikinci satıra. O zaman dört ekleyip eşittir diyorum. Aşağıda da bir tane mavi yani bir tane x kare artı bir. iki tane de gri yani iki çarpı dört x artı bir bulunuyor. Şimdi bu eşitlikten sonuca gitmeye çalışacağım. Sol taraf iki x artı iki, bu ikiyi dağıttığımda artı dört x artı beş yaptı. bir ile de dördü topladım. Burası da x kare artı bir. Şimdilik böyle biraz daha dağınık yapıyorum arkadaşlar. ikiyi dağıttığımda sekiz x artı iki oldu. Şimdi devam ediyorum. Artık düzenleyelim. iki x kare artı dört x artı yedi eşitliğin sol tarafında. X kare artı sekiz x artı üç de eşitliğin sol tarafında. O zaman aynı ifadeleri birbirinden çıkardım. iki x kareden x kare çıkardım. X kare kaldı. Sonra sekizi yolladığımda dört x'ten sekiz x çıkarsa eksi dört x. Sonra üçü yolladığımda yediden de üç çıkarsa artı dört kalır, eşittir sıfır. Şimdi ifademe dikkat edersem sanki tam kare bir ifadeye benziyor gibi değil mi? Tam kare nedir? X eksi ikinin tam kare açılımıdır. Bu da sıfır oldu. Demek ki buradan x'imizi iki olarak buluyoruz.
Gri kutulardan birinin uzunluğunu istiyor. Gri kutularda dört x artı birdi. X yerine iki yazdığımda iki kere dört sekiz, sekize bir eklediğimde dokuz cevabını buluyorum. Demek ki yedinci sorunun cevabı da dokuz olarak bulundu. Haydi devam edelim. sekizinci soruya baktığımda yok. Burada bir bilgi alanı varmış. O zaman öncelikle bilgi alanımıza bakalım arkadaşlarım. Şimdi burada formüller verilmiş. Burada verilen bilgi alanını ispat etmeye çalışalım arkadaşlar görsel olarak. Şimdi iki tane karemiz olsun. Biri büyük, biri de tabii ki küçük olsun. Buna bağlı bölgelerimiz de oluşacaktır. Bu bölgelerimizi de ifade edelim. Şimdi diyelim ki arkadaşlar burada farklı bir yöntem izleyeceğiz. Küçük karenin bir kenar uzunluğu kök y olsun. Diğeri de kök x artı kök y olsun. O zaman şuradaki parçada kök x olacaktır. Devam ettiğimde bakın burası da kök x olacak. Burası da kök y olacak. Sonrasında yine arkadaşlar taşıdığımda bunları kare olduğu için burası kök y. O zaman burası kök x olacak. Burası kök x olacak. Burası da kök y olacak. Şimdi bölgelerin alanlarına dikkat ettiğimde kök x ile kök x'i çarptığımda burası x olacak. Kök y ile kök y'yi çarptığım için burası y olacak. Burası kök xy olacak. Burası da yine kök xy olacak değerli arkadaşlarım. Şimdi büyük alana dikkat ettiğimizde, büyük karenin alanına dikkat ettiğimizde bir kenar uzunluğu x artı y olduğu için kök x artı kök y'nin tam kare açılımı olacaktır arkadaşlar. O zaman burada bakın x artı y artı iki tane kök xy'dir diyebiliriz bunun alanına. Peki hocam buradan nasıl bir geçiş yapacağız? Bakın alanı verilen böyle bir karenin yani x artı y artı iki çarpı kök xy ifadesi alanıydı değil mi? Alanı verildiğinde bir kenar uzunluğunu nasıl bulacağız? X artı y artı iki tane kök xy bu alanıydı. Bunun karekökünü aldığımda tabii ki bir kenar uzunluğunu bulmam gerekiyor. E bir kenar uzunluğunu biz ne vermiştik? Kök x artı y vermiştik. Kökün içerisine ne demiştik? Kök x artı kök y'nin tam kare açılımı demiştik arkadaşlar. O zaman kareköklü ifade kök x de kök y de kenar uzunluğu olduğu için negatif olamaz. O zaman karekökten aynen çıktı. Kök x artı kök y olarak bulunmuş oldu. İspatımızı bu şekilde temelleştirdik. Peki hocam buna sayı değeri vererek daha akılda kalıcı bir şekilde çevirsek. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Bu kök dokuz olsun. Bu da kök dört olsun. Yani burası üç birim, aslında burası da iki birim. Yani kenar uzunluğu da beş birim. O zaman arkadaşlar bakın siz devam ettirdiğinizde bunu. Burası dokuz. Burası kök dört çarpı kök dokuz kök otuz altı yani altı olarak bulunacak. Burası da altı. Kök dördün karesi de burası da dört birim olacaktır. Topladığınızda aslında on, on altı, yirmi beş oluyor. Yani bakın kök dokuz kök dört yani üç artı iki karesi yirmi beş yapıyor. Siz bunu gelip yerine yazdığınızda tam kare açılımı yaptığınızda aslında aynı özdeşlikleri bulmuş oluyorsunuz. Peki toparlarsak bunu formül haline getirirsek ne olur hocam? Bakın arkadaşlar diyelim ki size A artı veya eksi fark etmez iki B ifadesi verildi. Bakın kökün içerisindeki ikinci kökün içindeki sayı yani B'yi M çarpı N şeklinde yazabiliyoruz. Aynı şekilde A'yı da M artı N şeklinde yazabiliyorsak bunlardan hangisi daha büyük? M daha büyük olsun. Mesela M N'den büyük olsun. O zaman kök M artı veya eksi. Bunu belirleyen şey de kökün içindeki işaret arkadaşlar. Artıya da eksi yazıp sonrasında kök N diyoruz. Nasıl yani hocam? Bakın mesela burada bir örnek vermiş. Onu analiz edelim. Kök on yedi eksi iki tane kök altmış. Şimdi altmışı öyle bir parçalayacağım ki toplamları da on yedi yapacak. on iki çarpı beş şeklinde ayırabilirim. Toplayınca da on iki artı beş on yedi yapıyor mu? Evet. O zaman büyük sayı kök on iki, küçük sayı kök beş. Ortada da çıkarma işlemi olduğu için buraya eksi yazıyoruz. Bu şekilde toparlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bilgi alanından sonra soruları çözmeye devam edelim. sekizinci soruya baktığımda buna benzer bir soru bir önceki bilgi alanına. altmış nasıl ayırmıştık? on iki ve beş diye ayırmıştık. Toplayınca da aynı şekilde yedi yapmıştı, on yedi yapmıştı arkadaşlar. O zaman büyük sayı, küçük sayı köklü ifadeyle yazıyorum. Ortada da toplama işlemi olduğu için artı yazıyorum. Sonrasında ek, eksi kök beş demiş. O zaman bu artı ve eksi kök beşler birbirini götürür. Kök on iki buluruz. Kök on iki de dört çarpı üçtür on iki. O zaman dört kökten çıkar. iki kök üç olarak buluruz sekizinci sorunun cevabını. Hemen dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Sorumuza baktığımızda arkadaşlar yine bilgi alanı kısmında anlattığımız şey iki çarpı üç altı yapar. iki artı üç de beş yapar. Aynı şekilde iki çarpı üç altı yaptı. iki artı üç de beş yaptı. Öyleyse bakın bunları köklü ifadeyle çözümlediğimde büyük sayının kökü, küçük sayının köklü ifadesi, ortada çıkarma işlemi var. O zaman eksi koyuyorum. Devam ettim. İkinci köklü ifademe geldiğimde büyük sayı kök üç, küçük sayı kök iki, ortada da toplama işlemi olduğu için toplama işlemini yazıyorum. Şimdi burada dikkat ederseniz artı kök iki eksi kök iki birbirini götürdü. O zaman burası da iki kök üç olarak bulundu. Bir önceki soruyla da aynı cevabı bulmuş olduk. Hemen onuncu soruya geçiyorum. onuncu soruya baktığımda kaç tanesi doğrudur diyor. Şimdi parantez içi tam kare açılımı yapıyorum. Birincinin karesi bakın iki kök iki aslında kök sekiz demektir. O zaman birincinin karesi sekiz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dediğimde iki kök iki ile eksi ikiyi çarptım. Eksi dört kök iki. iki katı da eksi sekiz kök iki yaptı. Devamında eksi ikinin karesi de artı dört yaptı. Öyleyse sekiz ile dördü topladığımda on iki eksi sekiz kök iki yaptı arkadaşlarım. Birinci ifade doğru mudur? Evet, bu sekizi de şöyle yapmış aslında. Şu sekizi dört çarpı iki diye ayırmış. dördü kökün içerisine almış. dört kökün içerisine karekök olduğu için dördün karesi yani on altı olarak girer. O zaman on iki eksi iki çarpı kök on altı çarpı ikiden otuz iki yapar. Demek ki birinci terimimiz doğru, birinci öncül doğru oluyor.
İkinci öncüle geldiğimde bakın bu bilgi alanımıza benziyor ancak burada dört var. iki olması lazımdı. O zaman bunu iki çarpı iki diye ayırıp bu ikiyi kökün içerisine alıyorum. Öyleyse ne oluyor? dokuz artı iki kökün içerisine iki karekök olduğu için ikinin karesi yani dört olarak girer. dört kere beş de yirmi yapar. Şimdi yirmiyi öyle bir çarpanlarına ayıracağım ki toplayınca dokuz olacak. Bu da dört ve beştir arkadaşlarım. O zaman aynı şekilde dört ile beşi toplayınca da dokuz yapar. Büyük sayı kök beş, küçük sayı kök dört. Ortada da toplama işlemi olduğu için artı yazıyorum. Öyleyse kök dört de iki olarak çıkar. Kök beş artı iki olarak bulunur. Zaten ikinci öncülde eşitlik olarak iki artı kök beşi vermişti. İkinci öncülde doğru oldu. Üçüncü öncüle geldiğimde bakın burada iki olması lazım ama iki yok. O zaman yüz sekseni şöyle yapıyorum. dört çarpı kırk beş diye ayırıyorum. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü dört kökten çıkıp iki olarak düzenlenir. Şuraya bakın geniş yere yazıyorum arkadaşlar. Şurası on dörttü. dört kökten iki olarak çıktı. Artı iki kök kırk beş oldu. Öyleyse kırk beşi öyle bir ayırmalıyım ki çarpanlarını topladığımda on dört yapsın. Bu da beş ve dokuzdur arkadaşlar. Çarpınca kırk beş, toplayınca da on dört yapar. O zaman değerli arkadaşlarım burada büyük kö- sayının kökünü alıyorum. Sonra toplama işlemi var. Artı küçük sayının kökü, o da kök beş yaptı. Kök dokuz üç olarak çıkar. üç artı kök beş olarak bulunur. Üçüncü öncülümüz de doğru oldu. Son öncüle geldim artık. Bakın burada iki çarpanı yok. iki çarpanı yoksa bilgi alanı kısmında verdiğimiz şeyi yapamayız. O zaman nasıl yapalım burada? Kök iki ile çarpıp kök ikiye bölelim arkadaşlar. Köklü ifadeler tek kökte çarpılır. O zaman iki ile üçü çarptığımda altı. Sonra iki ile de eksi kök beş çarptığımda eksi iki kök beş olacaktır. Böyle burada da kök iki var. Eşitliği bozmamak için böyle bir şey yaptım. Şimdi beşi öyle bir ayırıyorum ki bir çarpı beş toplayınca da altı yaptı arkadaşlar. O zaman büyük ifadenin köklüsü kök beş eksi küçük sayıda kök bir yaptı. Kök ikiye böldüm. Öyleyse benim ifadem kök beş eksi bir bölü kök iki oldu. Bunu da kök iki ile genişletirsem değerli arkadaşlarım, o zaman kök iki çarpı kök beş kök on. bir ile de kök ikiyi çarptım, eksi kök iki bölü iki oldu. Evet, aslında pay kısmı kök on eksi kök iki oluyor. Ancak paydadaki ikiyi unutmuş arkadaşlarım. Onun için dördüncü öncül yanlış oluyor. bir, iki, üç doğru cevabımız oldu. onuncu soruyu da bu şekilde bitirdik. on birinci soruya geçtim arkadaşlarım. on birinci soruya baktığımda bir dikdörtgen verilmiş. Burada köklü ifadenin içerisine dikkat edersem arkadaşlarım, bu benim bilgi alanı kısmımda verdiğim terime uyuyor. O zaman x'i öyle bir ayırayım ki bir ve x diye ayırdım. O zaman toplayınca da x artı bir oluyor, çarpınca da x oluyor. Burada çıkarma işlemi olduğu için kök x eksi küçük terim yani kök bir yapıyorum arkadaşlar. O da kök x eksi bir olarak bulunuyor. İkincisinde de aynısını yapacağım. X çarpı bir yapacağım. O zaman burada da arkadaşlar kök x, bakın toplama işlemi olduğu için artı kök bir yani bir olacaktır. Öyleyse bakın uzun kenarı kök x artı bir oldu. Kısa kenarı da kök x eksi bir oldu.
Bu kartonun bir yüzünün alanı yedi birim kare olduğuna göre denilmiş. O zaman kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorum. Yani kök x artı bir ile çarpıyorum. Kök x eksi biri yedi yapması gerekiyormuş. Bu da dikkat ederseniz iki kare farkı özdeşliğidir. Yani birinci terim kök x'in karesi x yapar. İkinci terimde bir olduğu için karesi bir yapar. Yani eksi bir eşittir yedi. Burada eksi biri karşıya atarsam x'i sekiz olarak bulurum. on birinci sorunun cevabı da sekiz olarak bulundu. Bu testimizde kaç soru var? Ona bakalım arkadaşlar. on bir, on iki, aa, on iki. O zaman son sorumuza gelmişiz. Son sorumuza bakalım değerli arkadaşlarım. Sorumuz biraz uzun. Detaylandırarak bakalım. Bir matematik öğretmeni derslerinde kullanmak üzere üzerinde köklü gösterimlerin yazılı olduğu kartlar oluşturmuş. N kart numarası olmak üzere öğretmen n'inci kartın üzerine bu ifadeyi yazmış. Öğretmenin oluşturduğu ilk dört kart aşağıdaki görselde verilmiştir deniliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Öğretmenin oluşturduğu ilk yirmi dört kartın üzerinde yazan sayıların toplamı dörttür denilmiş arkadaşlar. Şimdi dikkat edelim. Birinci kartta n yerine bir yazınca ne oluyor? N kare artı n'den dolayı içerisi iki oluyor. Burada bir yazdığım için üç oluyor. Şimdi biz bu ifadeyi bilgi alanında görmüştük değil mi? Bunu düzenleyebiliriz. Şimdi bunu n çarpı n artı bir şeklinde ayırdığımda çarpımı n kare artı n yapıyor. Toplayınca da iki n artı bir yapıyor. O zaman büyük sayı n artı bir, küçük sayı n. O zaman büyük sayının köklü ifadesi kök n artı bir. Çıkarma işlemi olduğu için burada da eksi, sonra buraya da n yazıyorum. Yani aslında öğretmenimizin verdiği ifadenin düzenlenmiş hali kök n artı bir eksi kök n oluyor. Şimdi n de neydi arkadaşlar? Kart numarasıydı. Kart numarası. O zaman bir verdiğimde bakın kök iki eksi kök bir oluyor. iki verdiğimde kök üç eksi kök iki oluyor. Sonra üç verdiğimde kök dört eksi kök üç oluyor. Böyle ilerliyor arkadaşlar. Şimdi öğretmenin oluşturduğu ilk yirmi dört kart diyor ya. O zaman devam ettiğimde yirmi dört verdiğimde kök yirmi beş eksi kök yirmi dört oluyor. Bunları topla demiş birinci öncül. Bunları toplayınca bakın dikkat edin, çapraz olarak bunlar birbirini götürüyor. Burada sadece kök yirmi beş, yukarıda da eksi kök bir kalıyor arkadaşlarım. Kök yirmi beş zaten beş demektir. Kök bir de bir demektir. beşten bir çıkarınca dört oluyor. Öyleyse bakın birinci öncül doğru oldu. Aslında ne kadar zor bir soru gibi duruyor değil mi? Zor bir soru gibi ama matematik bildiğinizde ve özetlediğinizde gayet kolay bir sisteme dönüşüyor. İkinci öncüle baktığımda burayı temizleyelim isterseniz arkadaşlar. Birinci öncülün doğru olduğunu bulduk nasıl olsa. İkinci öncüle geldiğimde öğretmenin oluşturduğu ilk doksan dokuz kartın üzerinde yazan sayıların toplamı ilk kırk sekiz kartın üzerinde yazan sayıların toplamından dört fazladır diyor. Şimdi başlayalım. bir yazınca aslında kök iki eksi kök bir olmuştu. iki yazdığımızda kök üç eksi kök iki olmuştu. doksan dokuza kadar gitmeyelim de kırk sekize kadar gidelim, sonra doksan dokuza geçelim. Sonra arkadaşlar kırk sekiz yazdığımda kök kırk dokuz eksi kök elli yaptı. Sonra kök elli eksi kök elli bir oldu. Devam ediyorum. doksan dokuza kadar gideceğim. doksan dokuz yazdığımda da kök yüz Eksi kök doksan dokuz oldu. Şimdi bizden istediği kısım kırk sekiz, ilk kırk sekizinci karttan sonraki kısım. Yani arkadaşlar şu kısmı istiyor değil mi bizden? Çünkü ilk kırk sekiz kartın olduğu bölme burası. Sonra doksan dokuz kadar olandan çıkar diyor. Fazlalık istediği için arkadaşlar bu kısmı çıkarmamı istiyor. O zaman şu yeşille boyadığım alanı bulmam lazım arkadaşlar. Burada da yine çapraz olarak birbirini götürecek bunlar. Sol tarafta kök yüz kalacak. Sağ tarafta da kök elli bir. O zaman kök yüz eksi kök elli bir yaptığımda on eksi kök elli bir de on yedi çarpı üçtür arkadaşlarım. Onun için kökten çıkan bir sayı değil, kök elli bir oldu. Şimdi burada dikkat ettiğinizde dört fazladır demişti. Ancak dört fazla değil arkadaşlar. Burada irrasyonel bir sayı bulduk. İkincisi de ikinci öncül yanlış oldu. Şimdi son öncüle bakalım. Sorumuzu da bitirelim. Son öncüle baktığımda öğretmenin oluşturduğu ilk yüz altmış dokuz kartın üzerine yazan sayıların toplamı on iki diyor. Şimdi bir yazdığımda kök iki eksi kök bir olmuştu. iki yazdığımda kök üç eksi kök iki. Böyle ilerliyorum arkadaşlarım. En son yüz altmış dokuz yazdığımda kök yüz yetmiş eksi kök yüz yetmiş, yüz altmış dokuz oluyor. Özür dilerim, yüz altmış dokuz oldu. Bunları taraf tarafa topladığımda bakın şunlar birbirini götürdü. En son burada kök yüz yetmiş eksi kök bir kaldı. Kök yüz yetmiş kökten çıkmaz arkadaşlar. Yani irrasyonel bir sayıdır. on iki bulma ihtimalim yok. Üçüncü öncülde yanlış oldu. Öyleyse on ikinci soru yani son soru yalnız bir doğru oldu. Bu soruyla birlikte testimizi bitirmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.